Bugünkü konumuz anda kalabilmek. Aslına bakacak olduğumuzda basit iki kelime ama hayata uyarlaması o kadar basit olmuyor maalesef. Çünkü sürekli hep bir koşturmaca içerisinde bir şeyleri beklerken buluyoruz. En güzel kıyafetlerimizi saklıyoruz, sonra giyerim diye. İşte ne bileyim çocukken büyümeyi, işte klasik doktor, öğretmen, avukat bir şeyler olmayı hayal ediyoruz. Sonra büyüyoruz, işte diğer hedefler geliyor falan derken bir türlü anı yakalayamıyoruz. Anı anda kalarak, yani ben bir daha hiç bu yaşıma gelmeyeceğim, hiç bu anı tekrarlama şansım olmayacak diye yaşayamıyoruz. Yaşıyor gibi yapıyoruz. Günlük gereklilikleri yapıyoruz. Ama hep böyle bir erteleme içindeyiz. Dediğim gibi bir şeyleri saklıyoruz, bir şeyleri erteliyoruz. İşte ne bileyim sevdiğim şeyleri sonra yapacağım diyoruz. Bir sürü hayalimiz oluyor ama o hayalleri de hep erteliyoruz. Ne bileyim işte ekonomik açıdan bekliyoruz. Bir şeylerin olmasını kendimize bir deadline olarak koyuyoruz, onları bekliyoruz. Ve hayat çok kısa. Nasıl olduğunu anlamadan bir bakıyoruz 40 olmuşuz, sonra bir bakıyoruz 50, 60 ve derken neredeyse ömrün artık sonuna gelmişiz. An çok değerli arkadaşlar. Çocukken de, gençken de, orta yaşken de, yaşlıyken de. Çocukken işte önce oyunumu oynayayım sonra ders çalışayım diye anı kaçırıyoruz. Hayır, önce bir sorumluluğunu yap, sonra rahat rahat oyna ve boş zamanını çok verimli kullan ki anı yakalayabil, keyif alacağın şeyleri yapabil. Bu gençken de aynı. Daha sonrasında da işte o olsun ondan sonra öncelik bunda değil, hayır, gücünüz varken her şeyi paralel yapmaya çalışmak, bir yandan hedeflere koşmak, bir yandan da hayatı kaçırmamak, anı kaçırmamak ve o an ne yapıyorsan, evde basitçe televizyon seyrediyorsan ona şükredip onun tadını çıkarabilmek, yemek yiyorsan başka hiçbir şey yapmayıp o yemeğin lezzetini ve birlikte oturulan sofranın değerini bilebilmek ve işte az bir bütçede olsa her şeye paralel zaman ve bütçe ayırarak anı, bu yaşı bir daha bulamayacakmış gibi ve yarın bitiyormuş gibi yaşamak ama bir yandan da hedeflerimizi de peşini bırakmadan takip edebilmek çok önemli.